Geçen yıl tarihi zirveyi gören kripto para piyasasında düşüş trendi devam ediyor. Geçen ay yani bir toparlama yaşansa da son günlerde yeniden düşüşe geçti. Yakından takip edenler iyi biliyor. Peki düşüşün nedenleri ne ve ne kadar sürecek? Bu süreci konuşacağız, uzmanına soracağız. Çok kıymetli bir konuğum var. Kripto para uzmanı Helin Çelik yayın konuğumuz. Sayın Çelik, hoş geldiniz yayınımıza.
Teşekkür ederim Fatih Bey. İyi yayınlar, hoş bulduk.
Sağ olun. Şimdi ilk olarak bu düşüşün sebepleriyle başlayalım. Sert düşüşe yol açtı. Bu etkenler neler? Son olarak Fed kanadından gelen açıklamaların çok şahin olduğu değerlendirilmişti. Elbette kripto para piyasası da bundan etkilendi. Ne düşünüyorsunuz? Başka etkenler var mı?
Açıkçası agresif sıkılaşma beklentileri ve faiz artırımı süreci piyasa üzerinde inanılmaz derecede geri çekilme yarattı ve riskli varlıklardan kaçışı tetikledi. Bu yüzden hem kripto para birimleri hem de Nasdaq sert düşüşler yaşadı ve yatırımcısına zor anlar yaşattı. Bitcoin dolar paritesi anlık olarak pozitif haberlere reaksiyon gösterse de ana haliyle Fed'in faiz artırımı süreci piyasa üzerinde etkili diyebiliriz. Diğer taraftan Rusya-Ukrayna savaşının yarattığı açıkçası açmazlar, belirsizlikler piyasa döngüsünde bozulma yaratmış durumda. Özellikle pozitif haber geldiği zaman bu anlık piyasaya pozitif yansıyor ama yine genel resme bakacak olursak orta uzun vade hedefi beklentileri dışında piyasada yine bir düşüş yaşanıyordu. Hem savaş ortamının hem faiz artırımının sürecinin arka arkaya gelmesi zincir verilerinde de bozulma yarattı. Özellikle son 24 saat içerisinde hem Bitcoin hem de Ethereum cüzdanlarından borsalara aktarılan coin sayısında ciddi derecede artış meydana geldi. Bitcoin dolar paritesine baktığımız zaman, daha doğrusu aktarılan BTC'lerin sayısına baktığımız zaman neredeyse %300'ün üzerinde bir hareketlilik söz konusu. Ethereum'da %112'nin üzerinde bir pay var açıkçası. Yani borsalara coinlerin aktarılıyor olması yatırımcının soğuk cüzdanlarından daha ziyade borsaya göndererek coinleri bozma işlemlerinin gerçekleşmesine neden oluyor. Bu da satışları derinleştiriyor. Diğer taraftan madenciler, özellikle Bitcoin madencileri aslında kazım yaptıkları coinleri stokluyorlardı ama fiyat beklentisi, piyasa açmazları bu kadar derinleşmişken artık madenci de elinde coin tutmak istemiyor. Yani hem periyodik olarak kullanıcı hem de madenci satışı destekliyor. Diğer taraftan özellikle Amerika Birleşik Devletleri'nde ve Avrupa Birliği'nde bulunan yatırımcılar daha güvenli liman olarak gördüğü ya da daha farklı enstrümanlara yöneliyor. Ağırlıklı olarak nakde döndükleri zaman ya Doları tercih ediyor, dolar endeksi yükseliyor ya da tahvil getirileri çok yükseldi, tahvile geçiyor. Bu yüzden Fed'in yine faiz artırımına bağlayacağım. Altında da son 3 günde ciddi bir düşüş yaratmış durumda. Ana haliyle hem piyasa dinamikleri, madenciler artı kullanıcılar artı faiz artırımı süreci, ABD'li ve Avrupa Birliği'ne bağlı olan yatırımcıların kaçış halinde olması piyasayı ne yazık ki kırmızıya boyadı diyebiliriz.
Evet. Şimdi aslında çok güzel bir temel analiz yaptınız birkaç dakikada bize. Çok güzel özetlediniz. Biraz teknikle devam edelim mi? Çünkü bizi izleyenler ve Bitcoin yatırımcısı olduğunu tanımlayanlar bunu merak ediyorlar. Şimdi ben hemen açtığımda son parite, yani dolar Bitcoin paritesi 38.520 ve son 6 ayda baktığımız zaman %38'lik bir düşüşe tekabül ediyor. Elbette arada yükseldi, düştü ve buna volatil bir piyasada deniliyor. Sizce kısa vadede az önce saydığımız alanlarda bir ilerleme olmazsa bu düşüş, düşüş demeyelim de destek ve direnç noktaları size göre nerelerde şekillenir?
Şöyle Fatih Bey, teknik açıdan ele aldığımız zaman özellikle günlük grafikte yükselen bir kanal vardı. Biz bunu takip ediyorduk ve 38.500 seviyeleri bizim için kritikti. 38.000'lere kadar sarkmayı normal karşılayabiliriz. Daha önce test edip toparladığı bir bölge, ancak satış baskısı bu şekilde devam ederse ki önümüzdeki ay Fed'in 75 baz puanlık bir faiz artırımı yapabileceği söylentileri dolaşıyor. Bu da piyasayı strese sokuyor. 38.000'lerde tutunması kritik ama dediğim gibi bir negatif ayrışma olursa 36.800 ve sonrasında 32.000 seviyelerine kadar geri çekilme yaşanabilir ne yazık ki. 38 binlerden toparlayabilirse eğer bu bahsettiğimiz case'de 40 binlere kadar anlık fiyat hareketi görülebilir. 40 bin, 42 bin bandı açıkçası yükseliş için, daha doğrusu tepki hareketi için normal karşılanabilir ama geçtiğimiz günlerde bir test ettiğimiz seviyeydi 42 bin seviyesi. Bunu kırıp üzerinde kalıcılık sağlamadığı müddetçe biz risklerin devam ettiği durumda, yani tüm değişkenler sabit bırakırsak gevşemelerin görülebileceğini söyleyebiliriz. Bu bahsetmiş olduğumuz destek direnç boylarına dikkat edip kademeli olarak alış satış yapılabilir. Onun dışında orta uzun vade alıp tutmak isteyen yatırımcı biraz daha piyasayı gözlemlemeli bana göre. Çünkü bu faiz artırımı süreci hani piyasa fiyatladı bitti diyebileceğimiz bir süreçte değil şu an itibariyle.
Peki efendim, yani çok güzel özetlediniz. Ben üstüne daha fazla konuşma gereği duymuyorum. Yani göreceğiz, süreci takip edeceğiz. Elbette sakin bir şekilde. Bütün sadece Bitcoin değil, bütün yatırım araçları için bu çok ama çok önemli diye biliyorum ben.
Tabii.
En azından uzman değilim ama kripto para uzmanı Helin Çelik'e çok teşekkür ederiz bizi aydınlattığı için. Sağ olun efendim.
Ben teşekkür ediyorum. İyi yayınlar dilerim.